Online Sosyete blogumda kripto para, finans, borsa, eğitim, eğlence ve benzeri konular hakkında yazılar yazıyorum. Amacım okuyucularımı bilgilendirmek ve onlara en son haberleri sunmak. Ayrıca, uzmanlık alanım olan konular hakkında fikirlerimi ve görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Okuyucularımın konular hakkında daha fazla bilgi edinmelerine yardımcı olmak için elimden geleni yapacağıma söz veriyorum. Bizi takip etmeye devam. Öncelikli hedeflerimiz: Günlük bir yayın yapma. Sadece finans konusunda kısıtlı kalmama. Özgün içerik. Sürdürebilir site gelişimi. Online Sosyete olarak 26 Ocak 2023 tarihinde yayına geçtik. Hedefimiz değerli takipçilerimize ve ziyaretçilerimize özgün faydalı içerikler sunmaktır. Kendimizi geliştirmemiz ve sürdürülebilir bir yayın hayatına başlangıç yapabilmemiz için bizi sosyal medyada ve YouTube'da takip edin.